Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugünkü videomuzda başlıkta görmüş olduğunuz gibi hashtag sizden gelenlerle karşınızdayım. Yani bu videoda arkadaşlar eski sevgilinizin size yaşattığı en kötü, en beter, en üzücü anınız nedir diye sordum. Vallahi sabaha kadar o kadar mutsuzdum ki. Bak güldüğüme bakma. Bakma güldüğüme. Yani gerçekten bir Allah bilir bir ben bilirim. O kadar üzüldüm ki. Böyle o acıyı var ya, şu böyle kalbim böyle paramparça. Sanki o olayı ben yaşadım. O kadar sinirliyim, o kadar öfke, o kadar nefret doluyum ki domuzlara karşı. Yok. Ötesi yok yani. Mutsuzum, mutsuzum. Bu videomuzda onları okuyup onlara cevap vereceğiz. Sizler attınız bana, Allah belalarına. Allah'ıma bela okumayayım diyorum. Döner dolaşır bana gelir ama yani sen bunları bildiğin gibi yap ya Rabbim. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı gelsin isterseniz bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşu yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Her cuma ve pazar günleri kanalımda yeni video oluyor. Ve tabii ki bu serilere katılmak için de beni sosyal medya hesabından takip etmeyi de lütfen unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim ama videomuza geçmeden önce ben Domuzsun şarkısını söylemek istiyorum. Çünkü <laughs> bir kere söyledim. Çünkü bu videoda o domuzlar bu şarkıyı hak ediyor bebeğim. Ve bizden onlara gelsin. Allah belanızı versin mi? <laughs> Domuzsun beynin yok. Domuzsun aklın basmıyor. Anlattın inandım, bilemedim haliyle insan sandım. Domuzdun görmedim. Domuzdun hissettirmedin. Sürüm peşimden ben senden çoktan gittim bebeğim. Aşağıya sakın Gizem gitar bilmiyorsun yazmayın. Bir nota bile tutturamadın yazmayın. Ben domuzlardan sorulurum. Gitarı, <laughs> gitarla değil. Ama öğrenmek istiyorum ya. Varsa bilen, vallahi bildiğiniz bir kurs murs veren varsa bana ulaşsın. Çok istiyorum. Vallahi öğrenmek istiyorum. Yeter. Ben videoya geçmek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten bunlara ve vereceğim öyle cevaplar var ki Allah püh. Lanet pis kaka. Beni aldattığını öğrendiğimde ayrıldım. Ayrıldıktan bir ay sonra bana mesaj atıp beni aldattığı kızla aralarını düzeltmemi istedi. Böyle bir domuzdu. Bu nasıl bir karaktersizlik? Bak ben gerçekten yeter ya. Aldattın. Tamam, o senin karaktersizliğin, I Q'suzluğun. Tamam anladım, aldattın. E bu kız da tamam yapması gerekeni yapmış. Senden ayrılmış. Aldattığı kız arasını düzeltmek ne? Alo. Ne yapıyorsun lan?
Eski manit. Ya şu seni aldattın mı kız vardı ya, hatırlıyor musun? Hatırladın mı? Ha. Ya trip atıyor şimdi. <laughs> Vallahi şimdi. Ha. Trip atıyor, sen şimdi ona yaz ki eniştene de yamuk yapma de, ben onu çok severdim de, sevilecek bir insan de, tamam. Öyle şeyler söyle yani, güzel şeyler söyle benim hakkında, tamam. Barıştır yani bizi, tamam mı güzelim? Hadi. <laughs> Seni de severdim hadi. Sen beni severdin, ona da söyle sevsin beni. Tamam hadi görüşürüz. Hadi bay. Öyle mi yaptın? O ne? Ne diyecek sana? Ne diyecek kıza, ne diyecek? Diyecek tek şey uzak dur ondan. Kafayı mı yedi bu? Bütün sosyal medya hesaplarını vermesine rağmen ikinci hesap açıp beni aldattı. Bakın ben size işte bundan bahsediyorum. Bu mesajı neden almak istedim biliyor musunuz? Çünkü bana şey diyeniz çok oluyor. Gizem şifresini vermiyor. Gizem işte şifremi ver, vermiyorum ama onu aldattığımı düşünüyor falan. Arkadaşlar bu şifreyle olabilecek bir şey değil. Anlatabiliyor muyum? Bu ya diyorum ya bak, ben şu kanalı açtığımdan beri her zaman şunu söylemiş bir insan olarak tekrardan dile getirmek istiyorum. Sen istersen o adamı kapalı kutuya koy. Eğer içinde aldatmak varsa bak bir şekilde aldatır seni. Anlatabiliyor muyum? O yüzden şu ay hesabı, ay şu, ay e, ay iCloud'u, ay buyu falan öyle bir şey yok. O seni aldatırsa aldatır zaten. Anladın mı? Hani şey diyorlar ya, aldatsam ruhun duymaz. <laughs> Domuz! Ben duymuyorum. Tamam mı? Ben belki duymuyorum ama Allah yukarıda. Yaşattığını yaşayacağım. Bak bu dünyada yaşayacağım. Ben ilahi adalete çok inanırım biliyor musunuz? Çok inanırım. Bir insan mutlaka yaşattığını yaşar. O yüzden güzel şeyler yaşatın ki insanlara güzel şeyler yaşayın. Sonra vah efendim niye miye falan diye dizlerinizi morartmayın. Değil mi güzelim? Merhaba ablacığım, seni çok seviyorum. Ben de seni seviyorum tatlım. Benim aldığım hediyeyi yüzüme atarak para istiyorum ben diyerek beni terk etti. Sonra yine barıştık ama şu an yine beni terk etti. Hem de gecenin bir saati sokak ortası bırakıp gitti. Ama hala çok seviyorum. Kendime kızıyorum ama ne yapacağım bilmiyorum. Okursan çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Seni çok seviyorum. <laughs> Canım sen domuzu değil de yaprak dökümündeki Leyla'yı bulmuşsun. Leyla mıydı? Necla mıydı? O suratına mont fırlatan var ya. Ben bunu istedim. <laughs> Bu ne? Kız sana hediye almış, bir de ben para istiyorum diye kafasına mı fır? Allah senin var ya bildiği gibi yapsın hemen. Sen de nesin ya? Hayırdır, ne oluyor? Bulunmaz Hint kumaşı gibi niye hissettiriyorsun? Sana zaten leş gibi hissettirmiş kendini. Daha ne istiyorsun? Ne yaşatsın sana istiyorsun? Yaşatmadığı kötü bir duygu kalmamış sana. Bir de olmadı bana para ver, bana para ver diye dolaşsın yani ortalıkta. Bu ne para gözlülük, bu ne? Senin aldığın hediyeyi bile saygısı olmayan bir insandan sen bir şey bekleme. Bak bekleme. Öyle bir beklentiye girme.
Düzelmeyecek çünkü, anladın mı? Sana karaktersizliğini göstermiş. O, o, onun, o onun karakteri. O öyle kabul etmiş kendini. Sen de onu öyle olduğu gibi kabul et ve ondan uzaklaş. Tamam mı? De ki bu böyle hödüğün teki, beyinsiz. Ben bundan uzak duracağım de ve uzaklaş. Bak çok samimi söylüyorum. Bir ablamın beni çok seviyorsun ya. Şu kadarcık değerin varsa gözünde ondan uzak durursun. Çünkü ben de seni çok seviyorum ve bunu seni böyle birinin seni üzmesini ben istemiyorum. Hayır, ben öyle bir şeye dayanamam. Benim pıtırcıklarımı kimse üzemez, uzak duruyorsun. Her şey bittikten sonra iki yabancı olarak yan yana geçtik. Çok koydu be. Zaten hayat o kadar garip ki gerçekten. Seviyorum dediğinizi hiç sevmemiş gibi, özlüyorum dediğiniz kişiyi hiç özlememiş gibi davrandıran insanlar utansın. Eğer seni sevdiğinden ayıran kişi sevdiğinse daha çok koyar. Belki geçmez ama alışırsın. Her şey daha çok taze. O yüzden çok normal aslında bu tarz şeyler yaşaman ilk evrede. Ama unutma da hep geçti, bu da geçecek. Bizim şarkımızla başka kızla story atması. Of. Bak bana değer vermedin, anlarım. Beni sevmedin, onu da anlarım. Bana çok güzel sevdiğini hissettirdin, yalanmış, onu da anlarım. Ama bana hiç mi saygın yok ya? Hiç mi saygısı yok? Hani insanın birazcık yaşanmışlıklara saygısı olur. Seni hep böyle hatırlayacak. Yani bunu yaptın ya sen, bu kız bu yaşattığın şeyi unutmayacak hiçbir zaman. Hep seni bu kadar anlayışsız, anılarına bile saygısı olmayan bir domuz olarak seni hatırlayacak. Hadi bakalım. Başka şarkı mı kalmadı ki? Eminim ki senin canını acıtmak için de yapmış olabilir bu arada. Çok saçma ama işte olmayan kafası bu kadar basıyor. Bana işteyim demişti, bir baktım sahilde üç kız. <laughs> Hayatım, sana işteyim demiş de yanlış. Klavye onu yanlış çevirmiş. İşimizdeyiz demek istedi sana. <laughs> Güzelim, işimizdeyiz lan vallahi. Uhu! Üç kız, dört kız, beş kız hepsi. İşteyim zaten, bu benim işim. Karaktersizlik benim işim. Ben bunu kendime görev bildim. Bu benim işim zaten. Çok da garipseme, tamam mı tatlım? Bana her şeyde yalan söylemişti ki pek buluşmadığımız için geç anladım. En son nişanlanmıştım ve nişanlısını kankası olarak tanıştırdı. Hepsini öğrendikten sonra da sebebini sordum. Neden yaptın diye beni düğününe <laughs> davet etti. Ben de engelledim, başka bir şey yapmaya <laughs> üşendim. Bir şey diyeceğim. Komik momik gülüyoruz ama bu ne? Kankası diye tanıştırdığı insan evleneceği insan ve ben hesabını sorduğumda hayırdır falan dediğimde bana düğün davetiyesi uzatıyor. Düğün davetiyesi buyur.
Sorma kızım nedenini ya. Kanka dedik, manka dedik, bak da seviyoruz ya. Kankayı açmışız. <laughs> Kankam dediği insanla evleniyorsa, nişanlanıyorsa acaba bacanağım dediği insanla neler yapar? Yok, buna güven olmaz. Vallahi yok, olmaz yani. Hesap bile sorma. Ben hesap soruyorum. Neyin hesabını soruyorsun? Sen bana neye böyle yaptın falan diyecek hali yok yani. Bitmiş gitmiş, boş ver. Ay ben o kıza üzüldüm. Gerçekten o kıza üzüldüm ben. Bana yaşattığı en kötü an onu son görüşümde kollarımı sarılmak için kaldırdığım zaman bana hayır deyip kollarımı havada bırakmasıydı. Aga be. Sadece peki diyebildim. Benim sesim titriyordu. Sevdiğim adamın gözü bile kıpırdamadı. Öyle sert baktı ki bana. Ben o an sevdiğim adamdan korktum ben. Bu çok acı. Gerçekten çok acı ya. Gerçekten. Şu an var ya paramparçayım. İçim. Ay benim bir de böyle üzgünken gülme gibi bir huyum var. O huyuma da sinir oluyorum. Ama o peki var ya, o peki. Neler sığdırdı o kız o pekiye. Ne hayal kırıklıkları, ne amalar, ne keşkeler, neler. O kız o pekiye belki geçmişte yaşattığın hayalleri bile sığdırdı. Niye peki biliyor musun? Sevmeyene bin kelime de feda etsen, bin cümle de kullansan boş. Biz artık bunun farkındayız. O yüzden bundan sonra bunu yapan herkese peki. Beni tam üç yüz kişiyle aldatmış. üç yüz kişiyi tek seferde <laughs> öğrendim. Ne? Kızım ben ömrüm hayatımda üç yüz insan <laughs> tanımadım ya. üç yüz kişi ne? Aa, Guinness Rekorlar kitabını hazırlanıyor falan. Oraya girmek mi istiyor? Rekor mu kırmaya çalışıyor? Ne oluyor? üç yüz ne? Sen kimsin? Vallahi Brad Pitt'in bile bu kadar sevgilisi olmamıştır. Vallahi bak çok samimi söylüyorum ha. üç yüz ne lan? Lan üç yüz ne? Aa, domuz. Domuzluktan çığır açmış. E, domuz Guinness'ler kitabını sokmam gerekiyor. Bizim de var öyle bir kitabımız biliyorsun şu an başında. Tamam. En karaktersiz, en I Q'suz sen seçildin. Vallahi sensin. Seni gidi. Ay deli seni. üç yüz ne lan? Kabus üç yüz ne? Aa, Allah bismillah. Ben İngilizce biliyordum ve ona da bazen pratik yaptırıyordum. Bir gün konuşurken o kadar iyi bilmiyorsun dedim. O da kendimden emin bir şekilde hayır biliyorum dedi. Neden bu kadar kendine güvendiğini anlamamıştım. Çünkü cidden çok iyi değildi. Sonrasında beni yabancı kızlarla aldattığını <laughs> öğrenince anladım. Dur bekle bak böyle. Alo. Ne bağırıyorsun kızım ya? Allah'ım ya. He?
Ben seni aldım. Kızım aldatmadım ben seni. Onunla pratik yapıyorduk biz. Sen baktın ki bana diyorsun ki İngilizcen kötü. Ha. Dur dinle bak kızım güzelim dur hele ya. Sen baktın ki bana diyorsun ki sen İngilizcen kötü falan filan. Ben dedim ki biraz pratik yapayım başkalarıyla. Ben sana hava atayım dedim. Sana bak nasıl öğrendim diyeyim diye yani. Aa, aldatma diye. Kızım Allah benim belamı vermez. Sakin ol. <laughs> Her şey İngilizce için. Her şey. Annesiyle tanışmam için çağırdı. Beni annesinin önünde işte anne beni seven saf salak bu dedi. En kötü günüm. <laughs> Evet bence bir şey söyleyeyim. Çok özür diliyorum. Bak. Çok özür diliyorum. Asla öyle bir insan değilsin. Öyle düşünmesi çok normal. Çünkü onu sevebilen insan onun gözünde saf salak insandır. Hani şey demeye çalışıyor. Aslında o kendisine hakaret ediyor. Ben o kadar beyinsizim ki, ben o kadar vasıfsızım ki beni aklı başında kimse sevmez. Bak dinle. Beni aklı başında kimse sevmez. Yani bu kız sevdiğine göre saf salak herhalde. Çünkü ben beni zeki bir insan sevemez demeye çalışıyor. Aşkım aslında o kendisine hakaret etmiş. Bir insan kendisini biliyorsa aslında böyle düşmesi normal. Normal. O, o garipsemiş. Senin gibi perfect bir insan onu nasıl sevebilir? O bunu, bunu garipsemiş o. Boş ver. Takma yani. Kendini iple asarak intihar etti. Veda bile falan etmedi. Sadece bir intihar mektubu bıraktı. Başın sağ olsun. Gerçekten. İnsanların neler yaşadığını bilmeyiz. İnşallah mekanı cennet olur. Allah günahlarını affeder. İnsanların neler yaşadığını bilemeyiz. O yüzden sizi sevenle, sevdiğinizle birlikte sev, karşılıklı sevgi varsa ilişkide ne olursa olsun psikolojik durumunu da anlamaya çalışın. Her zaman yanında olun, destekçisi olun. Çünkü sana veda mektubu bıraktığına göre ya sevgiliydiniz ya hayatındaydın. Belki bu senin için çok vicdan azabı çekmene neden olmuştur. Hani ben nasıl anlamam diye. Çünkü giden gittiğiyle, kalan da gidenin bıraktıklarıyla kalıyor bu konuda. Kavga ederken şey demişti, babanın seni niye bırakıp gittiğini şimdi anlıyorum. Normal. Babam beni bırakıp gittiğinde ben anlamadım neden olduğunu. Çünkü ben kalbi olan, merhameti olan, insanları seven biriyim. Senin babamı anlaman normal. Çünkü ikiniz de aynı karakterdesiniz. Babası bırakıp gitmiş bir insanı bırakıp gitmeniz çok da koymaz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani insanları zaaflarından, yaralarından vurmaya çalışıyorsunuz ya. O kadar acımasız, o kadar merhametsizsiniz ya siz. Sen bu kızın canını acıtamazsın. Sen bunun farkında olduğun için yarasını deşmeye çalışmışsın. Bu insanlığa sığmaz. He sen de zaten bu cümleyi kurarak ben insan değilim demişsin. Problem yok. Beni hep eski kız arkadaşıyla kıyaslardı. Hatta bir gün sinemaya gittik. İçeri gittiğim, girdiğimizde bileti o almıştı ve bileti verdi elime, al saklarsın dedi. Daha sonra ne alaka dedim. O da, o da saklardı dedi. Onunla da buraya geldik dedi.
Bu ne ya? Gerçekten bu, ben var ya sinirlenmeyeyim sinirlenmeyeyim diyorum ama bu ne ya? Onunla da buraya gelirdik. O da bunu yapar. Git o zaman ona git. Geri zekalı. Kabul ediyorsa seni o zaman git ona. Aa. Bak ben o değilim. Bu kız o değil. Bu kız o olmak zorunda değil. Bu kız onun hareketlerini yapmak zorunda da değil. O kızda kaldıysan kaldığın yere gideceksin. Anladın mı? Kimseye kimseye benzetmeye çalışmayacaksın. Tamam mı? Hadi git. Hadi git. Kabul ediyorum seni, ona git. Saygısız ya. Saygısızlık bu. Bu nasıl, ne cüretle sen bana bunu söyleyebilirsin? Sen ne cüretle bu kıza bunu söyleyebilirsin? Hayırdır, ne oluyor? Kimsiniz siz ya? O cümleyi kurdum vazgeçemeyecek mi? Bak vazgeçeceksin bundan. Bu kim ya? Kim bu? Bak beni çıldırtmayın. Vallahi çıldıracağım. Kim bu? Hayırdır? Ne cesaretle sana söyleyebiliyor? Pardon da. Hadi oradan. Kapı oradan aç canım. Geldiğin yere geri gidersin. Hiç problem değil. Sen sevilmeyi hak etmiyorsun demişti. Sen şuna şey desene. Senin hak ettiğin sevgiyi ben sana veremem. Çünkü gerçekten benim hak ettiğim sevgi zaten sende yokmuş. Ben bu cümleden bunu anlarım. Ben hak ettiğim değeri de sevgiyi de sende göremeyeceğim. Ben bunu anladım zaten başta. Vallahi sen de sevilmeyi hak etmiyordun da kızcağız sevmiş, yapacak bir şey yok. Yani buna biz karar veremiyormuşuz. Benim olduğum bir grupta bir kıza yavşamıştı. Sorunca da şakasına. <laughs> Ay gerçekten. Ay. Vallahi benim aşk ilotolaşko mu? Ne kadar güzel mizahı varmış, şakalara bak. Ay senin şakalarına canım. <laughs> Allah mizah bak, mizahşörüm benim ya. Allah bak nasıl komiksin ha seni gidi. <laughs> Şu kadarcık I Q'm var ama böyle bir şaka mı ya? Ay, çok güzel şakasına. Evet şakasına yürüme tabii. Şakasına evlenirsin, şakasına çocuk falan. Ay bakmışsın şakasına yaşlanmışsın. Olabilir bunlar tabii. Şaka. Her şey şakayla karışık. Anladın? Babamdan alamadığım sevgiyi başka adamlarda arıyordum. O da bunu biliyordu. Tüm ilgisini verdikten sonra ona bağlandım ve iki ay sonra da gönül eğlendiriyordum dedi. Babamı da affetmeyeceğim. Ondan alamadığım sevgiyi karakteri beş kuruşu bile olmayan adamlarda arattığı için. Bir kız çocuğu babasından sevgi göremediği zaman başka insanlarda arayabiliyor. Yanlış ama yani istemsizce beklediği bir sevgi, bir değer görmek. Ha, gönül eğlendiriyordun. Ha. Eğlence anlayışın çok basitmiş ya. Eğlence anlayışın insanlığa sığmaz bir vaziyette. Benim canım acıdı. Sen bunu yaşatırken senin canın acımadıysa sen insan değilsin. O kadar söylüyorum. Sen insan değilsin. Eğer sen insansan ben insan olmayı reddediyorum. Gerçekten. Çünkü insanı insan yapan merhametidir. Yok. O, o sende yok. Görmedim. Benim sevgilimin yüzde yüz benimle aynı düşüncede olması gerekiyor deyip ayrılmıştı. Çok saçma ama iyi ki ayrılmışım ve çok mutluyum. Alo. Hangi partiye oy veriyorsun?
Olmaz. Ben vermiyorum ona. Peki en sevdiğin renk? Kızım ne demek ya kırmızı? Mavi ya Allah'ım ya Rabbim. Tam bak sonra. En sevdiğin yemek? Patlıcan mı? Ne patlıcanı ya? Kebap kızım ya Allah seni. Yok ya biz hiç anlaşamıyoruz. En sevdiğin ülke? Ha, olmaz orası da. Kızım yok biz anlaşamıyoruz ya. Sen benimle aynı fikirde değilsin. Ha. O ayrılık o yüzden. Tamam. Üzülme ha. Üzüldün mü? Üzüldüm. Ben üzülmedim. Bak yine aynı fikirde değiliz. Allah seni kapatıyorum ya. Allah seni. Ya bu nedir ya? <laughs> Allah'ım. Seninle aynı fikirde olmam imkansız zaten. Tamam mı? Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben gerçekten de çok samimi söylüyorum. Gece özellikle çok üzüldüm. Çok çok derinden yaralandım. Gerçekten çok derinden yaralandım. Çünkü bunları yaşatabilen e, zihniyetler nasıl hala var? Nasıl bu kadar düşüncesiz olabiliyorlar? Neden bir insanı kırmak için bu kadar çaba sarf ediyorlar? Bunu düşündüm aslında. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, sakın kimse için kendinizi üzmeyin. Siz gerçekten bak çok samimi söylüyorum. Siz çok değerlisiniz. Bunu lafta söylemiyorum. Sen değerlisin. Bak senden dünyada bir tane var. Biri gelip seni üzüyorsa o zaten seni hak etmiyordur. Sen ona dünyaymış gibi davranma. O dünya değil. Sen daha dünyayı görmedin. Sadece karşına biri çıktı seni üzdü. Var, böyleleri var. O yüzden bir kişi hayata karşı sizi pes ettirmesin. Buna, buna izin vermeyin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamı gelsin isterseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Her cuma ve pazar günleri kanalımda yeni video paylaşıyorum ve tabii ki beni sosyal medya hesabından takip etmeyi de lütfen unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.